Merhaba, ben Elif. Instagram hesabımla elifelifce kitaplığıma yeni eklenen kitaplar videosuyla karşınızdayım. En son YouTube'a Haziran ayının ilk yarısında okuduğum kitaplardan bahsettiğim bir video e, eklemiştim. Fakat sonrasında ikinci yarısında okuduğum kitaplardan maalesef bahsetme fırsatım olmadı. Hem e, Haziran'da hem de Temmuz'da okumayı yoğun olsam da sürdürebildim çok şükür. Aşağı yukarı e, okuma listemdeki kitapları o ay içerisinde tamamladım diyebilirim. E, fakat e, işte böyle bir annemin rahatsızlıkları oldu ki on dört yıldır zaten kronik rahatsızlıklarından dolayı gelişen ve e, yaşlılığa bağlı olarak da e, bu durumun sürekli olarak e, tekrarlandığı bir süreçteyiz. Bu dönem biraz daha fazla oldu. Özellikle e, Ocak ayından itibaren iki bin yirmi dört bizim için böyle annemin daha çok sağlık problemleriyle uğraştığımız bir yıl oldu olacak gibi gözüküyor. Yine de Allah beterinden saklasın diyoruz. Ona da şifalar diliyorum. Öyle bir süreçte video çekmem mümkün olmadı. Ama güzel şeyler de oldu. Mesela kızım üniversiteden mezun oldu. Haziran'ın son iş günü öyle bir tatlı kısa bir telaşımız oldu. <laughs> Sonrasında hastane süreci biraz bizi yıpratsa da bu da sevindirici e, haberlerden bir tanesi benim hayatıma dair. E, öyle hayatımın yeni bir dönemine de başlayacak gibiyim. Böyle bir kafa karışıklığı da var. Belki sonrasında bahsederim ama e, o da beni biraz sanırım meşgul etti. Annemin de dediğim gibi böyle rahatsızlıkları falan derken enerjim oldukça düşük ve enerjimi yükseltmek için de böyle olduğum yere tabiri caizse gerçek anlamda da gerçi oturdum ve video çekmeye niyetlendim. Bakalım nasıl olacak, ben de merak ediyorum. Şimdi e, Haziran ayının sonunda ve Temmuz'un başında edindiğim kitaplar oldu. Bunların en e, fazla olanı Hepsiburada'dan aldığım kitaplardı. İki yıldır, yaklaşık iki yıldır Hepsiburada da güzel kampanyalar oluyor ve ben de duyunca kayıtsız kalamıyorum. Çünkü gerçekten çok iyi indirimli kitaplar oluyor. Fakat şöyle bir e, <laughs> durumu da var. Hani listemde olan kitaplar mı bunlar? Değil. Ama gerçekten fiyat performansı, yayın evi işte ve konuları falan derken e, bir şekilde oradan kitaplar edinmeyi sürdürüyorum. Bu ay içerisinde de böyle iki tane e, alışverişim oldu. E, onlardan bahsedeceğim. Sonra Haziran ayının ilk yarısında okuduğum kitaplar videosunda bahsettiğimi düşündüğüm Ayrıntı Yayınları'nın yaz kampanyasındaki yüzde yetmiş indirimli bazı kitaplardan edinmiştim. Zaten bütün kitaplarını kapsamıyor yayın evinin. E, onların seçmiş olduğu kitaplarda yüzde yetmiş indirim vardı. Sonra e, Temmuz ayındaydı galiba. Temmuz ayının ilk yarısında tekrar böyle bir alışverişim söz konusu oldu. Bu arada yayın evi bu kampanyayı sürdürüyor bildiğim kadarıyla. En azından Instagram'da sürekli önüme düşüyor. Oradan edindiğim bir takım kitaplar oldu. Onlardan bahsedeceğim. Amazon'dan aldığım e, tek bir kitap var. Sonrasında geçen hafta bayağı indirim vardı. Fakat ben bu indirimden çok iyi yararlandığımı söyleyemeyeceğim. E, çok da canım istemedi almayı. Çünkü çok üst üste kitap aldım. E, ve artık gerçekten hani daha önce de paylaşmıştım. Sığdırma konusunda böyle e, tereddütlerim oluyor. Aslında almam gereken kitaplar da vardı ama onları öteledim. Artık alırım bir ara diye düşündüm. Fakat yine de dört tane kitap da almayı ihmal etmedim. E, ve öyle ucuz kitap nokta com'dan edindiğim kitaplar var. Hemen başlayalım. Ama öncelikle okumaya başladığım, bana hediye olarak gelen bir kitaptan bahsetmek istiyorum. Sarmal Kitabevi'nden Deniz Canan'ın yazmış olduğu Larende'nin Varisleri isimli üçlemenin ilk kitabı olan Larende'nin Düşüşü. Karamanoğlu ile Osmanoğulları'nın varislerinin arasında geçen bir konuya sahip. O dönemi anlatıyor. Şamanizm motiflerinin de olduğu bir kitap. Yaklaşık yüz sayfa kadar kaldı. Temmuz ayı bitmeden okurum, bitiririm diye düşünüyorum. Gerçekten de elimden düşürmedim. Bu kadar koşturmamın ve yorgunluğuma rağmen böyle akıcı su gibi akıp gitti. E, konusu da ilginç e, ve günümüz anlatımı tarzı tercih edildiği için e, dönem ve mekan, hani atmosfer her ne kadar e, işte Karamanoğulları'nın son dönemleri, Osmanlıların işte çok yükselme dönemlerine yakın bir, yani on üçüncü yüzyılın sonuyla sanırım on dördüncü yüzyılın başları e, desem yanlış olmaz. Zaman dilimini kapsasa da konusu anlatım dilimi açısından çok rahat okunuyor e, ve sürükleyici bir e, anlatımı olduğu için böyle hem kafa dağıtıcı hem de hani o tarihi bilgiler hani e, kafanızda kalır mı kalmaz mı, ne kadar doğru o kadarını bilmemekle birlikte okurken büyük keyif aldığım bir kitap olduğunu söyleyebilirim. Sanki kitap incelemesi gibi oldu ama neredeyse bitirmek üzereyim. O yüzden de e, bu şekilde de söyleyebilirim. Sevdim. E, kitabın e, şey serinin ikinci ve üçüncü kitabını da okumak isterim açıkçası. Sonra bu arada tek kitaplık bir Amazon alışverişim olmuştu. O da Everest Öykü'den çıkan Mustafa Orman'ın Ev Öldü Ben Ağaçları Seyrettim isimli öykü kitabı. Yazardan daha önce hiçbir şey okumadım fakat Kitap Ağacı Ankara'nın e, sezonun ilk açılışını yapacağımız yazarlardan bir tanesi olduğu için edindim bu kitabı da. Bu ayı içerisinde okurum diye tahmin ediyorum. Larende'nin Varisleri bitirdikten sonra e, okumayı okumaya başlarım diye düşünüyorum. Ve geçen hafta sipariş ettiğim, bugün de elime geçen bu Amazon'un e, dört kitap al üç öde ve ekstra indirimleriyle olan e, kitaplarından aldım. Fakat zaten bu kitapların fiyatları oldukça e, iyiydi. E, o yüzden Yani <laughs> bütçeme dokunmadı diyebilirim diğerlerine oranla. Mary Shelley'nin Frankenstein'ını çok okumak istiyorum. Ee, ben de var mı emin olamadım ama İş Bankası yayınlarından olduğunu düşünmediğim için İş Bankası yayınlarından çevirisini Yiğit Yavuz'un yaptığı Frankenstein ya da Modern Prometheus isimli bu kitabı edindim. Sonra Modern Klasikler dizisinden yeni yayınlandığını düşündüğüm, e, aslında iki bin yirmi ikide birinci basımını yapmış, beşinci basımıymış bu. E, Kedi Gezegeni Lo Shi isimli Çinli yazarın bu kitabı bilim kurgu tarzında olduğunu duydum. Bir de şöyle çevirisinin Giray Fidan'ın ve Tang Kuas Hong tarafından yapılmış. Giray Fidan'dan e, bu yıl içerisinde, bu yıldı galiba ya da geçen yılın sonlarına doğru Müslüman Cenazesi'ni okumuştum. Oldukça iyi bir çeviriydi e, ve bu yüzden de Kedi Gezegeni'ni de edindim. Sonra şimdi yakın zamanda, hatta annem hastanedeyken ve gerçekten sırf yalnız ben <laughs> bakarken e, ve annem Alzheimer, demans, gerçekten hani bakımı çok da kolay olmamasına rağmen bir okuma yapmaya başlamıştım ve okumayı o hastane ortamında bile sürdürdüm. Çünkü Jules Verne'in Denizler Altında yirmi bin Fersah isimli kitabını okuyordum ve bana o kadar iyi geldi ki ve tam metindi. Çocukken tabii ki e, okumuştum. Çizgi romanlarını okudum, işte çizgi filmlerini okudum, e, izledim. E, filmini de geçenlerde izledim. Bayağı eski yapım, Amerikan yapımı bir film ve çok o da çok iyiydi. Hele çekildiği yılları düşünürsek e, çok iyi geldi bana. Ve Jules Verne'in Dünyanın Ucundaki Fener isimli İş Bankası yayınlarından yayınlanan, kültür yayınlarından Alev Özgüner'in çevirisi olan kitapla daha önce bu yayın evinden kitap alıp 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 almadığıma emin ol-, olamadığım Rönesans yayın evinden orijinal çevirisini hmm, Gülmira Ahmetova'nın yaptığı Dünyanın Merkezine Yolculuk isimli kitabı edindim. Yalnız şöyle bir handikapım var. İş Bankası'nın e, çocukları, e, çocuk kitapları e, serisinde Dünyanın Merkezine Yolculuk var. Ama tam metin mi değil mi emin olamadım. İş Bankası yayınları da e, bildiğim kadarıyla tam metni daha önce başka yayın evleri yayınlamış mıydı bilmiyorum. Hep çocuk versiyonlarından haberdar olduğum için bir türlü bu kitapla bu kitabın aynı olup olamayacağını, yani böyle bir düşündüm, sordum ama tam hala emin değilim ama çok da saçma çünkü dünyanın merkezine yolculuk olarak e, bilinen bir kitap neden dünyanın ucundaki fener olsun? Acaba çeviriden dolayı bir isim mi e, değişikliği oldu diye. Bir de yayın evini daha önce bilmediğim için hani bir türlü güvenemedim. Bu kitabı da edindim bu şekilde. E, fakat hala karşılaştıramadım ki büyük ihtimalle bu başka bir anlatı. E, gerçekten bir kez daha Jules Verne'e hayran kaldım. Ötüken Kitap Kulübü ile birlikte okumuştuk. Başka kitapları da okunacaktı ama Ben yalnızca e, tam metin olarak onları da daha önce okumuştum. İşte dediğim gibi çizgi romanlarını e, okudum, e, çizgi filmlerini izledim, filmlerini izledim. Fakat e, tam metin olarak okumamıştım. E, onları da belki ileriki aylarda okurum diye düşünüyorum. Şimdi ayrıntı yayınlarından edindiğim e, kitaplardan bahsedeyim. beş tane kitap aldım oradan. E, ayrıntı yayınlarının lacivert kitaplarından iki tane kitap aldım. Bunlardan ilki Sessizliklerin Dokunuşu, Ali Özgentürk'ün Nazım Hikmet üzerine konuşmaların derlendiği, derlendiği bir kitap. Diğeri de Shakespeare'in Dokuz Yaşamı isimli Graham Holderness'ın İngilizce çevirisini Can Kayış'ın yaptığı, dediğim gibi lacivert kitaplardan çıkan ve Shakespeare'in yalnızca yaşadığı çağ değil tüm tiyatro tarihine damgasını vurmuş olan William Shakespeare'i ne kadar tanıyoruz? Onun biyografisi üzerine olduğunu düşündüm. Bu kitabı da edindim. Çünkü Shakespeare'in bütün eserlerini okudum. Sahnede izlemeye devam ediyorum. Yer yer bir şekilde karşıma çıkıyor. Büyük ihtimalle oyun metinlerini ileriki tarihlerde başka okumalarla birlikte e, okumaya sürdüreceğim. Ama e, hayatı beni çok ilgilendiriyor. E, açıkçası e, seviyorum Shakespeare'le ilgili bir şeyler okumayı. Sonra Eva isimli Yunanlı bir yazardan e, Yunanca çevirisini Ayhan Özşeker'in yapmış olduğu ayrıntı yayınlarından e, aldığım tek roman diyebiliriz. Bu kitabı edindim. Sonra e, Ayrıntı Yayınları'nın Sanat ve Kuram e, seçkisinden çıkan Rauf Mutluay'ın Yüz Soruda Türk Edebiyatı isimli kitabını aldım. Bir de İdeal seçkisinden İslam'da Tasvir Sorunu Var mı? Sylvia Naef'in Fransızcadan çevirisini Can Bergen'in yapmış olduğu bu kitabı edindim. Bu kitap sık sık tartışmaya açılan bir konuyu mercek altına alıyor. İslam dini tasviri tabu olarak görür mü? İslam dünyasında tasvir olgusunu tarihsel bir perspektifte oluşturan Sylvia Naef'in İslam geleneğini tasviri bütünüyle reddettiği fikrini hem güncel hem de tarihsel verilerden yararlanarak tartışmaları açılıyor. E, bu konu da ilgimi çekiyor ve o yüzden edindim. Sonra gelelim ucuz kitap nokta com'dan edindiğim kitaplara. Burada telefon çalıyor. Ah, Allah, bu iki etti. Neyse bu videoyu çekeyim, ondan sonra açarım. Ucuz kitaptan da kitap kulüplerinde okuyacağım kitaplar nedeniyle bir alışverişim söz konusu oldu. Bayağı uzun bir süre elime geçmedi. Ee, ama sağlam bir şekilde geldi, eksiksiz geldi. Jaguar'dan iki tane kitap aldım. Bunlardan bir tanesi Batır Gitsin Derin Sulara, Ledgard isimli, soyadı Ledgard olan yazarın kitabını aldım. Gö- Gökhan Sarı'nın çevirisi olan bu kitabı sevgili e, Okuyan Kuzgun Mehmet'le birlikte Kuzgun Kitap Kulübümüzde birlikte okuyacağımız için. O arada e, Cat High isimli bu kitap ilgimi çekti. E, bunun çevirisini de e, Ülkü Tamer yapmış.
Bunu edindim. Sonra Sel Yayınları'ndan John Steinbeck'in Yukarı Mahalle, çevirisini Türkçe, Türkçesini Püren Özgören'in yaptığı, aynı şekilde yine aynı yazardan Sardalye Sokağı'nı aldım. Ötüken Kitap Kulübü ile birlikte ileriki aylarda okuyacağımız için. John Steinbeck de benim özellikle ortaokul, lise yıllarında çok etkilendiğim yazarlardan bir tanesi. Çok Amerikalı e, yazar seviyor muyum? Aslında şöyle düşündüğüm zaman e, o dönem alternatif olarak yani bize sunulan hep Amerikan yazarlardı, Rus yazarlar da vardı. Ve ben aralarında en çok John Steinbeck'i seviyordum. İnci ve Alev kitapları iki üç kere okumuşumdur ve konuları hala e, aklımda. İşte inci inci avcılığı ve yapan bir ailenin hayatını anlatıyordu ve o çıkmazları, fakirliği anlatıyordu. Alev'de bir sirkte geçiyordu ve çok etkileniyordum oradaki hayvan tasvirlerinden falan ve gerçekten yıllardır da okumadım yani ama dediğim gibi ortaokul ve lisede en az iki ya da üç kere okuduğum için o kitapları çok severim. E, o yüzden e, tekrar John Steinbeck okuyacağım için mutluyum. Sonra Timaş Yayınları'ndan iki tane kitap edindim. E, Arapça e, aslından çevirisini Süleyman Şahin yaptığı Tur- Turunç Ağacı isimli kitabı konusu ve yazarından dolayı e, edindim. E, diğer bir kitabı da İsveçli bir yazar olan, çevirisini Zeynep Tamer'in yapmış olduğu Hayatta Kalanları da böyle çok dikkatimi çekiyordu. Sık sık paylaşılan kitaplardan olduğu için edindim. Bunlar da oldukça iyiydi. E, baktım diğer sitelere, kitap fiyat performansı iyiydi. Sonra gelelim e, Hepsiburada'dan aldığım kitaplara. İlk olarak İthaki Yayınları'nın gerçekten e, bayağı böyle popüler e, kitapları da vardı. İyi bir kampanya vardı. Hatta bende olan e, ve okuduğum Antik Yunan uyarlamaları olan kitaplar da vardı. Açıkçası arkadaşlara da duyurdum. Hatta hiç yapmadığım bir şekilde Instagram'da hikayeler, hikayelerde de duyurdum. E, çünkü e, o kitapları okumuştum ve hani e, bu konuda ilgilerini çekiyorsa neden olmasın, onlar da bu kampanyadan yararlansın istemiştim. E, ve o yüzden orayı karıştırırken karıştırırken şimdi bir tane, ki bu konuda iddialıyım, E, Antik Yunan uyarlamaları okumaya e, grup olarak başladık ama ben öncesinde iki üç yıl önce zaten başlamıştım. Hatta Antik Yunan okuması yaptığımız grup arkadaşlarıma da ara ara diyordum. Sağ olsun onlar da kabul ettiler ve biz artık Antik Yunan okumaları yapıyoruz. E, ve gerçekten uyarlamaları çok seviyorum. Ama herkese göre değil. Neden? Çünkü belli başlı konular var ve bu belli başlı e, konuları, hikayeleri bozuluyor. Yeni yazarlar tarafından özellikle son zamanlarda da kadın feminist bakış açısıyla e, yazarların tekrar oradaki kadın kahramanları ele alıp tekrar hikayeyi bize sunmalarından oluşuyor bu kurgular ve ben buna bayılıyorum. Yani yüz kere de okusa, hani çöp de olsa bu konuda okumayı çok seviyorum.
E, fakat bir kitabı rastladım bu kampanyada. Hatta en son Ankara Kitap Fuarı'nda İthaki Yayınları'nın standında sordum oradaki. Hani dedim ki böyle böyle ben antik Yunan okumaları yapıyorum, e, uyarlamaları e, okuyorum. Hani yeni bir kitap var mı diye. Onların da yani önlerindeki kitapların hepsini biliyorum. Birçoğunu okudum ve okuma listemde zaten ileriki aylarda okuyacağım. Yıllarda belki de okuyacağım kitaplar olduğu için biliyorum ama bu kitabı hiç görmemişim ve e, orada da yoktu standta. Çok şaşırdım ve gerçekten çok uyguna aldım. Yani bir altmış liraya falan mı geldi? Belki daha da ucuza geldi. David e, Gemmell'ın, bu arada farklı bir durum var. E, kadın yazarlar tarafından yazılmamış. Belki de böyle ifade ettiğim için standdakiler beni anlamadı. Gümüşay'ın Tanrısı, bu bir e, üçleme, dörtleme neyse bunun devamı olan bir kitapmış. Troya birinci kitap, hatta yeni de ikinci kitabını da basmış İthaki. Ama bunu gördüğümde müthiş şaşırdım. Çünkü hiç bilmiyorum. Yani Troya üzerine uyarlanmış başka kitapların olduğunda, yani Türkçe'ye çevrilen en azından İthaki Yayınlarına. Çünkü özellikle İthaki Yayınları bu konuda son zamanlarda çok kitap basıyor ve ben hani öncelikle araştırma yaparken İthaki Yayınları'nın sitesini falan inceliyorum. Böyle bir kitap yeni basılmış mı diye. Ve hem kampanyadan çok uyguna aldım hem de böyle bir kitap keşfettiğim için mutluyum. Sonra İthaki Yayınları'ndan Can Kantarcı'nın çevirisi olan Hollywood bin dokuz yüz altmış dokuz, Ah Orada Olacaktınız Bir Zamanlar Hollywood'da, Tarantino'nun yazdığı, işte kendi filmleri ve otobiyografisiyle ilgili kendi kaleminden bir kitap daha edindim. Bunu ne zaman okurum bilmiyorum. E, ikinci İthaki e, kampanyasından aldığım kitap da Çatal Dili Konuşan Son İnsan. Bu kitap nasıl tarif etmeli? Hayal edin. E, kıyametin eli kulağında ve Tolkien, Beckett, Mark Twain ve Miyazaki bir kulübede buluşmuşlar. Dünyanın göreceği son şenlik ateşinin çevresinde birbirlerinin hikayelerini anlatıyorlar. <laughs> Ha, çok güzel. Ee, çoğunda bildiğim kitaplarını okuduğum yazarlardan da bahsetmiş arka kapak. Çok uyguna aldım. Bir de e, İskandinav mitolojisi üzerine yazılmış. Daha çok sanırım çocuklar için ama bu üç kitap mıydı, iki kitap mıydı bilmiyorum. Artık ikisini almışım. Loki'nin Sözü. E, Loki'nin Müjdesi, Oyunbaz Tanrı'nın Destan Hikayesi. E, John Har Harris isimli biri tarafından yazılmış. Bu kitabı da İthaki e, kampanyasından aldım. Hepsi buradan. Edward Carey, Minik Madame Tussaud'un Olağanüstü Hayatı. Fransızlar için önemli bir karakter olan e, bir Sanatçının biyografisini de kapsayan bir anlatı. bin yedi yüz altmış birde İsviçre'nin bir köyünde ufacık, tuhaf görünüşlü Maria adında bir kız doğacak. Büyüdüğünde kendini Madame Tussaud'a dönüştürecek. İnşallah ismini yanlış okumuyorumdur. Bu minik kız ailesinin ölümünden sonra sıra dışı bir balmumu heykeltıraşının yanında çıraklık edecek ve böylece yolu zorba bir dul ve onun sessiz, solgun oğluyla tanışacağı Paris'in biçimsiz sokağında düşecektir. Ve bu kitabı acayip okumak istiyorum ve bakar mısınız iki yüz elli T L etiket fiyatı ve ben bunu altmış T L'ye falan aldım. Öyle. Bunları gösterdim. Ha, bitti mi? Bir tane daha hepsi buradan edindiğim kitaplar var. Bunlar da dört kitap yüz doksan dokuz nokta doksan dokuz T L'ye edindiğim kitaplar. Epsilon yayınlarından şöyle bir baktım. E, ilgimi çekti. Kapağı da hoşuma gitti. E, Son Richard üçlemesinin yazarı Vandermeer tarafından yazılmış Tuhaf Bir Tehlike isimli bayağı da kalın bir kitap. Bilmiyorum ne zaman okurum, nasıl olur. Bu da bir e, üçlemenin, dörtlemenin kitabı mı onu da bilmiyorum. Mehmet Boran Evren tarafından çevrilmiş. Bu kitabı edindim. Sonra Winterson'ın Noel Günleri isimli kitabı edindim. Vişne'nin Cinsiyetini okumuştum yazardan. Peren Gülmez tarafından çevrilen bu e, kitabın yayın evi de Epsilon Yayın Evi. E, bu da işte elli T L'ye falan geldi. Ee, sonra iki tane kitap. Şimdi bunlardan bir tanesi, bunu daha önceki kampanyalarda da sık sık görüyordum. Islak men, e, menü. Bir Türk kadının, kadın şefin seyahatnamesi ve yemek tarifleri Deniz Kurt Göksen tarafından yazılmış bu kitap. E, seyahatname dediğinden anlaşılıyordur zaten. Böyle hani böyle sehpa üstü kitaplardan, arada açıp e, okunabilecek kitaplardan olduğu için ve e, özellikle Akdeniz yemekleri, işte Ege yemekleri, Akdeniz, Ege neredeyse aynı şey ama e, yemek tariflerinde olduğu böyle kalın bir kitap elli T L'ydi. Çizimi zaten dikkatimi çekmişti. Bunu da edindim. Hmm, Kürşat Başar, Ertuğrul Özkök'te arka kapak yazısı ya da yazıları var. Okyanus'tan çıkmış bu kitabı da edindim bu kampanyadan. Ve gelelim Betty Smith'in Epsilon yayınlarından tekrar yayınlanan Bir Genç Kız Yetişiyor isimli kitabı. Bir Genç Kız Yetişiyor benim için çok önemli kitaplardan bir tanesidir. Lise yıllarında en az üç dört kere okuduğum ve okuma sevgimi pekiştiren, hani bana okuma sevgisi veren değil ama pekiştiren, o dönemde de özellikle psikolojik olarak bana çok iyi gelen bir anlatıya sahip bir kitap. Bende çok eski bir baskısı vardı. Çevirisi, çevirmeni aynı mı bilmiyorum. İnanın aslında düşündüm ama bakmaya fırsatım olmadı. Vediye Akdeniz tarafından çevrilen Epsilon yayınlarından çıkan bu kitabı da bu kampanyada <laughs> gördüm elli T L'ye.
Yani e, tekrar var mı bu şey bilmiyorum ama hikayemde de hiç yapmam, paylaştım. E, herkes yararlansın istedim. Bu kitabı edindim. E, Betty Smith'in Epsilon yayınlarından başka kitapları da var. Ama şöyle bir durum var. Ben e, Bir Genç Kız Kız Yetişiyor'u okuduktan sonra işte kitabın içerisinde şu anda Bir Genç Kız Sevgisiydi sanırım diye bir kitaptan bahsediliyordu. Ve ben o kitabı yıllarca aradım. Yeni basım olmadığını bildiğim için sahaflarda yıllarca ama yani gitmedim. Yani her sahafa gittiğimde bazen özellikle gidiyordum ya da başka kitap için gittiğimde her seferinde soruyordum. Ee, bir Genç Kız Sevgisi var mı falan diye. Neticede ben nadirde buldum, kitabı edindim. Ee, özgün metni değildi büyük ihtimalle. Bu yine şey altın kitaptan mı çıkmıştı bu, hani e, yıllar önceki kapaklarıyla şömüzlü falan olan bir şeydi. Okuduktan <laughs> sonra çok büyük hayal kırıklığına uğradım. Çünkü Bir Genç Kız Yetişiyor benim için çok önemli e, bir kitap. Neden? Çünkü bir e, kız çocuğunun hikayesini anlatıyor ve o kız çocuğu ile kendimi çok e, e, özdeşleştirdim. Ben gerçekten e, o, o kadar çok şey okuyorum, o kadar çok şey okuyorum. Fakat e, kız çocuğu hikayelerinden aldığım zevki, özellikle de o kız çocuğu kitap okumayı <laughs> seviyorsa, e, yani <laughs> yeme de yanında yat. Bu arada e, New York Times mıydı? İşte tam hatırlayamadım. Ee, en çok okunan, sevilen kitapların e, yüz kitaptan ilki Elena Ferrante'nin Napoli e, Dörtlemesi'nin ilk kitabı. Olağanüstü arkadaş, benim olağanüstü arka, zeki arkadaşıma konuşamadım. Halbuki o kadar seviyorum. O kitabı da çok seviyorum. O kitapla da ilgili hatta bir videom var. Altlara inip bakabilirsiniz. Çok kendimi ifade edememiş olabilirim. Fakat oradaki e, iki kız çocuğunun hikayesi de benim için çok önemlidir. Dizisini de çok severim. Yani çok sevdiğim bir konuya sahip Bir Genç Kız Yetişiyor ve Epsilon tekrar bas, basmış. Tabii ki bu kampanyada görmesem de alacağım bir kitaptı ama böyle e, yağlı ballı <laughs> oldu. Bu kampanyadan da elli T L'ye aldım bu kitabı. E, öyle e, son zamanlarda kitaplığıma eklenen kitaplar videosu bu şekilde oldu. Şöyle de kapak fotoğrafı ekleyeyim. Bu videoyu sonuna kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz, bu durumu da sabitlemek istiyorsanız beğen tuşuna basabilirsiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Aboneyseniz e, benden gelecek video bildirimlerini almak için bu bir şey tıkı var, ona tıklayabilirsiniz. Öyle izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kavuşalım tekrar diyorum. Hoşça kalın.